Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Arkadaşlar, zarf fiil eklerimizi buraya yazdık. Zarf fiiller, fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olduğunda durum zarfı olur ve cümleye durum anlamı katmış olur. Yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusunun yanıtı olan zarf fiiller ise zaman zarfı olur ve cümleye zaman anlamı katmış olur. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen kapanmadan sözcüğündeki madan eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük zarf fiildir. Cümledeki hazırlardık sözcüğü ise bu cümlenin yüklemidir. Şimdi yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne zaman hazırlardık? Daha okullar kapanmadan. Gördüğünüz gibi zarf fiilin olduğu söz grubu cümleye zaman anlamı kattı ve zaman zarfı oldu arkadaşlar. B seçeneğinde geçen gelince sözcüğündeki ince eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük zarf fiildir. Bahsederiz sözcüğü ise bu cümlenin yüklemidir. Şimdi yükleme sorumu soruyorum. Ne zaman bahsederiz? Lise arkadaşlarımızla bir araya gelince. Gördüğünüz gibi zarf fiilin de içinde olduğu söz grubu yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdi. Yani zaman zarfı oldu ve cümleye zaman anlamı kattı arkadaşlar. C seçeneğinde geçen çalışarak sözcüğündeki arak eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir zarf fiildir. Elde etmişti ifadesi ise hem birleşik bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Şimdi bu fiile bir soru yöneltiyorum. Nasıl elde etmişti? Yıllarca yoğun şekilde çalışarak. Gördüğünüz gibi zarf fiilin de içinde olduğu söz grubu fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdi. Dolayısıyla cümleye durum anlamı kattı. Çünkü bu bir durum zarfıdır. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğindeki geldiğinde sözcüğünde geçen diğinde eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir zarf fiildir. Bu cümledeki koşturur sözcüğü ise arkadaşlar yüklem görevindedir. Şimdi yükleme bir soru soruyorum. Ne zaman koşturur? Yaz geldiğinde. Gördüğünüz gibi zarf fiilin içinde olduğu söz grubu yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı oldu. Yani cümleye zaman anlamı kattı ve zaman zarfı görevinde kullanıldı. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen ilerledikçe sözcüğündeki dıkça eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir zarf fiildir. Değişiyor sözcüğü ise bu cümlenin yüklemidir. Yükleme sorumu yöneltiyorum. Ne zaman değişiyor? Yaşı ilerledikçe. Gördüğünüz gibi zarf fiilin de içinde olduğu söz grubu yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdi. Zaman zarfı oldu ve cümleye zaman anlamı kattı. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.